Evet.
Just drop tomato in the blender to start.
İkincisini çekiyoruz. Girişi yapmak istemedim de ikincisini çekiyoruz işte.
I am very glad that you decided to help me. I would like you to feed me, because I'm very hungry, and I can't eat on my own. I want to eat some salad.
Bir de ben bu oyunun tekrar silip yükleyeceğimi söyledim ama bulamadım. İnmedi tekrardan. Bu yüzden başka siteden indirdim. En baştan başladı yani. <clears throat> Ve sesim ne oldu? Ne dedi duyamadım. O sos ya.
I did not ask for this. I want chicken.
Evet. Chicken.
I want some tomato soup.
Tomato soup. Buyurun. Kardeşlerini yiyen cani.
I want some sauce.
Sos. <clears throat>
I want some tomato soup.
Tomato soup. Kardeşlerini yiyor cani.
I want a cheeseburger.
Bunda da domates var.
I want fish.
Fish. Buyurun.
I want a steak.
Bir de ben biraz kopya çektim. Bu oyunun başka sonları da varmış. Onları deneyeceğim.
I want fish.
Fish. Buyurun.
I want a cucumber.
Hıyar. Al bakalım.
I want strawberry.
Strawberry. Buyurun.
I want a cucumber.
Hıyar. Buyurun.
I want chicken.
Chicken. Buyurun.
I want to eat some chocolate.
Chocolate. Al bakalım.
I want a glass of milk.
Glass of milk. Buyurun.
I want a glass of water.
Tabağıyla yiyor.
I want an egg.
Egg. Buyurun.
I want a glass of water.
3 tane. Glass of water. Buyurun.
I want to eat some salad.
Salad. Buyurun. Sağlıklı.
I want some spaghetti.
Spagetti. Alın.
Okay, I am full for now.
Bitti.
Visit me when I will be hungry again. See you later. Welcome to my game, buddy.
Evet. Shop'u kurcalayacağım biraz. Bir tane beni takip etmemesi için bir cihaz. Anlamadım ne olduğunu. Cihaz diyeceğim. Makas ama yetmiyor, tamam. Devam edelim oyuna.
Welcome back. I'm very hungry.
Hoş buldum.
I want an apple.
Şunlar nasıl açılıyor? Bu nasıl açılıyor? Sağ tık yapıyorum.
Aa, itemler açılmıyor. Sen nasıl bir domatessin?
I want an ice cream.
Ice cream. Krem. Krem değildir o ama. Krem. Krema. Krema ve buz. Aa, dondurma. Biftekli dondurma da yapılıyor mu?
I want a bacon.
O ne?
I want some tomato soup.
Evet. Ha? Neden? Hayır. Video çekiyorum, gider misin? Ve bir şeyler yedim ben. Neyse. Tomato soup.
I want to eat some chocolate.
Chocolate.
I want cherry.
Cherry. Al bakalım kiraz.
I want a steak.
Steak. Bu mu?
I want sushi.
Sushi. Al bakalım Japon domates.
I want strawberry.
Strawberry. O nasıl bir telaffuz?
I want a glass of water.
Glass of water. Buyurun.
I want an egg.
Egg. Buyurun.
I want chicken.
Chicken.
I want some ketchup.
Ketchup. Al.
I want cherry.
Cherry.
I want chicken.
Chicken. Doğru gidiyoruz.
I want to eat some salad.
Some salad. Birazcık salata.
I want a combo meal.
Ne? Combo meal? O ne? Bu mu?
I did not ask for this.
Değilmiş.
I want some ice.
Ice. Niye buz yiyorsun yemekte?
I want some ketchup.
Ketçabı da atıştırmalık olarak yiyor.
I want chicken.
Evet. Evet. <clears throat> Evet, odaya babam daldığı için baştan başlattım. Lemonade içmek istiyorum dedi. Lemonade yapalım ona. Al bakalım limonata.
I want a carrot.
Carrot al. Bakalım.
I want cherry.
Cherry. Bir de ben bu oyunu araştırırken bir tane teori buldum.
I want some chocolate cream.
Teoriyi söylüyorum. Bu domates arkadaşımız güya bir programmış ve bu yedirdiğimiz yemeklerde kodmuş. Her yemek yedirdiğimizde, her dediğini yaptığımızda bu domates güçleniyormuş.
Ve bu ne saçma bir şeydir.
I want chicken.
Chicken.
I want some tomato soup.
Tomato soup. Kardeşlerini yiyor cani.
I want an apple.
Apple.
I want cherry.
Cherry.
I want some spaghetti.
Spagetti. Ve şu pointleri nereden kazandığımızı da öğrendim. Yemekleri her doğru yaptığımızda geliyor.
I want a bacon.
Yeni mi öğrendin derseniz evet, yeni öğrendim.
I want some chocolate soup.
Çikolata çorbası.
I want a steak.
Steak. Bu büftek.
I want some cream.
Evet. Cream.
I want chicken with potatoes.
Chicken with potatoes. Ah.
I want salami.
Salami.
I want cherry.
Cherry. Kiraz.
I want a bacon.
Ne? Şu pepper olduğuna göre şu da beden mi? Odur.
I want salami.
Yani. Salami. Al.
I want some carrot soup.
Carrot soup. Bu.
I want to eat some chocolate.
Some chocolate. Al bir tane.
I want potato.
Potato. Al.
Okay, I am full for now. Visit me when I will be hungry again. See you later. Welcome to my game, buddy.
Affedersiniz. Shop'a bakacağım biraz. Bir tane makas. Birkaç tane daha doğrusu. Bir de elektrik keserse diye fener, ne olur ne olmaz. Bıçak ne için? Keseleri kesmek için alamıyorum ama sanırım. Bir tane almışım. Bundan 3 tane almışım. Bundan 0, 0. Tamam. Kontroller. Combo. Evet. <clears throat> İtemleri nereden alacağım bilmiyorum da o yüzden. You will earn points to each correct answer. You can use the point to buy different items in the shop. Point kazanarak farklı itemleri shop'tan alarak bunları kullanabilirsin diye. Nasıl kullanacağım? Gerektiğinde kullanacağım sanırım. You can use every percent items by pressing E. E'ye bastığımızda kullanabiliyormuşuz. Veya mouse'dan sağ tık ya da sol tık. Mouse'dan değil, keyboard.
Klavyeden sağ ya da sol tık yaptığımızda kullanabiliyormuşuz bir de, tamam. <clears throat> Mouse'tan değil, klavyeden.
Welcome back. I'm very hungry. I want to eat some French fries.
Evet. Keseler var artık. Keseleri şununla açacağız. Ve ben açamıyorum. Aa. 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 Ha, kullandım, tamam. Ya duyamadım. Bir daha söyle. Bu mu?
I want strawberry.
Strawberry al. Nasıl kullanacağımı çözdüm sonunda.
I want a steak.
Steak. Kes. Doğru. E'ye basınca kesiliyor. Ha, steak al.
I want a bacon.
Vegan. Bu mu?
I want a chocolate cocktail.
Chocolate cocktail. Tamam. Süt mü bu? Çikolatalı süt gibi bir şey oluyor o zaman. Kokteyl değil ki bu. Ama neyse, seni kırmayacağım. Domates bey.
I want salami.
Salam al.
I want a steak with mashed potatoes.
Steak with mashed potatoes. Tamam. Aa, al.
I want some chocolate cream.
Chocolate cream. Combo. Al bakalım. Ve taban rengi değişti.
I want some strawberry yogurt.
Strawberry yogurt. Yalnız bu krem değil miydi? Cream. Her neyse. Strawberry yogurt. Wow.
I want some cream.
Cream al. Evet, kremmiş bu. Daha demin niye yoğurt dedin? Kafam karıştı.
I want pepper.
Pepper. Makasım bitti.
I want some chocolate cream.
Chocolate cream. Tamam. Makasım bittiği için artık keseleri kesemeyeceğim. Tabağın rengi değişti bakın. Kanıtım bu da.
I want pepper.
Pepper al. Zaten niye tabağıyla koyuyorsam.
I want cherry.
Cherry. Al.
I want some chocolate cream.
Ya makasım bitti ama. Bu cihazı kullanacağım. Kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum. Chocolate cream mi dedi. Ay. Ay. Ay.
I want to eat some salad.
Ah. Salat. Salata hangisi? O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik.
Hamama da gittik, temizlendik. Dik dik dik. Bu al.
I want an egg.
Oha, doğru çıktı. Egg.
I want a lemon.
Lemon al.
I want a combo meal.
Combo meal. Dur, gaza geldim. Combo meal hangisi? Bunlar mı? Olsun lütfen. Olmadı. Bunu da koyalım.
Look what you have done. Now I have nothing to eat.
Hiçbir şey yeme.
I want to eat some chocolate.
Chocolate al.
I want cherry.
Cherry al.
I want an egg.
Egg. Buyurun.
I want a cheeseburger.
Cheeseburger.
I want some chocolate soup.
Chocolate soup hangisi? O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama da gittik, temizlendik. Dik dik dik. Bu. Aa, doğru değilmiş. Bunda krem var o zaman. Al.
I did not ask for this.
Ay.
I want some ice.
Ice. Tekrar jumpscare yemek istemiyorum da.
I want some tomato soup.
Tomato soup al.
I want fish.
Fish.
I want chicken.
Ya chicken hangisi? O piti piti terazi lastik. Dur. Nasıldı lan? O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama da gittik temizlendik. Dik dik dik. Bu al. Hayır ya.
I did not ask for this. I want a carrot.
En azından şurası 10 olmadı. Carrots al.
I want a cheeseburger.
Cheeseburger. Bitti.
Okay, I am full for now. Visit me when I will be hungry again. See you later. Welcome to my game, buddy.
Tamam, item alacağım tekrar. Makas, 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 makas. Fener alamıyorum. Buna da yetmiyor param. Para değil, points. Lütfen. <clears throat>
Welcome back. I'm very hungry.
Şu domates yüzünden boğazıma bir şeyler oluyor.
I want to eat some chocolate.
Chocolate al, hangisi bu?
I want some ice.
Ice. Chocolate'ın üzerinde chocolate yazıyor da Ice'da neden ice yazmıyor?
I am the one, the way your son don't.
I want some ketchup.
Ketçap al. Cani.
I want a glass of water.
Glass of water al.
I want to eat some salad.
Salat.
Artık o piti piti yapmama gerek yok. Salat.
I want chicken.
Chicken ha.
I want a combo meal.
Aa. Elektrik gitti. Combo meal hangisi? Combo meal? Combo meal hangisi oğlum? Bu mu? Ama bu patates combo meal falan değil bu. Patates mi versem? Patates? Combo meal değil bu oğlum. Patatesle cheeseburger de karışmıyordur. Al bunu ye. Ananın.
I did not ask for this. I want an egg.
<laughs> Egg. Egg hangisi? Makasım bitti. Bitmiş mi? Bitmemiş. Egg. Al. Fenerim yok ama.
I want a cucumber.
Cucumber. Al hıyar.
I want some chocolate soup.
Chocolate soup. Al.
I want some ice.
Ay, ice. Al. Buyurun.
I want a cheeseburger.
Ya ama fenerim yok ki. Bitti. Fener niye tek kullanımlık? Birisi pil masrafına katlanmak istememiş. Cheeseburger mı demiştin? Nerede ne bileyim ben. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama da gittik temizlendik. Dik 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 bu. Al. Bu mu?
I did not ask for this.
Değilmiş.
I want a cucumber.
Yaktın beni. Cucumber. Hıyar. Bu mu? Bu diye hissediyorum şu an. Ortadakini verdim.
I want cherry.
Aa, doğru çıktı. Cherry. Cherry al bakalım.
I want to eat some chocolate.
Kirazlar kulağına küpe olsun.
I want bacon.
Vegan. Bu diye hissediyorum. Hayır. Hayır.
I did not ask for this.
Hayır.
I want some tomato soup.
Hayır. Tomato soup. İki tane kaldı. Ben nasıl...
I want pepper.
Aa. Aa. Pepper al.
I want to eat some chocolate.
Chocolate al. Hiç dur. Bu. İki tane kaldı.
I want chicken.
Sinirlendirmeden nasıl bitireceğim ben bunu? Chicken.
I want a steak.
20. Steak bu.
I want a steak.
Steak al.
I want chicken.
Chicken. Makas chicken. Fenerim yok ama elektriği kes.
I want fish.
Hay ben senin.
Ortadakini al.
I want a carrot.
Aa, doğru çıktı. Carrot al.
I want a glass of water.
Glass of water. Bak fenerim yok, elektriği sakın kesmiyorsun, tamam mı? Tipini.
I want some carrot soup.
Carrot soup, tamam. Carrot soup.
I want a glass of water.
Ya elektriği kesme dedim sana be adam.
I want some cream.
Aa, doğru çıktı. Cream. Cream al. Makasım da bitti, aferin sana gerizekalı.
I want a glass of water.
Glass of water.
I want some chocolate soup.
Water. Chocolate soup al.
I want to eat some French fries.
Ne? French fries? Biberle şey pastırmayı karıştıracağım ben. Ne olursa olsun abi. Anam. Tam hiçbir şey yeme o zaman.
Look what you have done, now I have nothing to eat. I want a steak.
Steak. Ya bilmiyorum ki ama ya. Keseye koyarsan nasıl görebilirim? Ya şuradaki lastiği çıkarma diye bir şey yok mu? İlla makasla mı keseceğiz? Öf. Ne tekerleme yapabilirim? Aklıma bir şey gelmiyor. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Bizim öğretmen otomatik, tik tiki tik. Bu. Al. Hayır.
I did not ask for this.
Hayır. Ya jumpscare yemek istemiyorum. Git. Alt F4. Alt F4. Kapanmıyor. Kapatsana. Alt F4. Alt F4 çekiyorum. Niye kapanmıyor? Buradan kapatırım o zaman. Çok zekiyim. Oyunun içine ettim. Açılmıyor. Özür dilerim. Dediklerini yapmalıydım. Ben tam bir gerizekalıyım. Çok özür dilerim domates. İkincisini çeker miyim bilmiyorum. Pardon. Ne ikincisi lan? Bu zaten ikincisi. Üçüncüsünü çeker miyim bilmiyorum. Oyunu yüklemek çok zor. Bir kullanımlık. Çok boş yaptım. Görüşürüz.